Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, arkadaşlarımızla e, V S atıyoruz. Tabii. Tam başlayalım. Burada Rus Brawl oynuyoruz tabii ki. Çünkü oğlum herkes niye benim seçimi seçimi?
For pain and for glory.
Yeter artık ya.
Adiós, amigos.
Herkes aynısını seçiyor, ben tek dışta kaldım. Yeah. Neden ben ama?
Punch on punch.
Oğlum neden herkes öyle bahsederken ben masummuşum gibi gerizekalı oluyorum? Hatta hepsini kalıyorum ben. Şaka şaka.
Sin dolor no hay gloria.
Ananı satayım. Aga. Annenizi takmak için çağırırız
Adiós, amigos. ¡Vámonos!
Benim de olsun atlayacağım üstüne değil mi? Nihayet.
El primo.
Lan tam gidiyorum bak. Bu var ya. Şu David Mendy. Aga hiç iyi vermiyor amına koyayım.
Showtime.
Çok kötü oynuyorum El Primo.
Punch on punch.
Ölürsem Allah rahmet eylesin diyorum.
Adiós, amigos.
Mezarıma gelmesin tamam mı? Amına koyayım. Oğlum bu ne lan? Hadi ne ya? Kızlara ağladı bana ne katarım. Sana
Muero. Adiós, amigos.
Kapattım ya.
Showtime. Adiós. ¡Vámonos!
Lütfen sen ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım oğlum ya. Aga öldüm lan.
Showtime. Adiós, amigos.
İşte videoya geldim.
Primo Punch.
Benim beni
Show must go on.
Gerizekalı. Ben keşke orta parmak olsaydı amına koyayım.
Soy el mejor.
Hadi. Ortası yanma
Sin dolor no hay gloria.
Ben de Allah adamlar ölüyor. Benim çok az yok ediyor mu bilmiyorum.
Adiós, amigos.
Civiliyor bir de ama. Oha. Oha ne güzel karakter. Hangi karakter? Yazacak birazdan. Aha yazıyor. Post, post. Kız dedi hadi bana bay bay. Dalga mı geçiyorsun kız sen de gel. Kız dedi şaka bana kay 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 kay. Aga bunu seçiyorsun. Bunu. Bir de bunu seçiyorsun. Bir de bu kostümü seçiyorsun. Ama Nus Brawl'da. Tabi sizin varsa da seçin. Ve başlıyorsun. Anasını satayım. İkimiz de aynısını seç. Lan kız dedi şaka bana kay kay.
Oha, ikimiz de aynıyız. Yuppi yuppi.
Gotta stay calm. Ha! You got spooked.
He, yukarısı. Benim gazım bin kupa olmuştu. sekiz bin kupada yapmıştım ama size gösteremedim. Çünkü oyun direkt gitti. Ben oyunun neden gittiğini de buldum arkadaşlar. Bakın.
Ha! You got spooked.
Ben tabii geri zekalı biriyim de. Arkadaşlar e, ben bir hile buldum. O hileyi yapınca Supercell de bunu gördü ve beni banladı.
Don't be mean. I will haunt you.
Ama on bir güne sonra gerçek Brawl'dan bir bildirim gelir. Ve tabii ki de siz de oynayabilirsiniz de. Oğlum bunlar niye benim kadar bir hasar veriyorlar? Ne seçtiniz aksesuarda?
Why me?
Öldürmeyin beni. Öldürmeyin. Hadi. Orospu. İntikamımı aldım senden. İsmim neydi? Kız dedi şaka bana kay kay. Dalga mı geçiyorsun kız sen yeter.
I miss the ghost train.
Kız dedi şaka bana kay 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 kay. Öyle satayım. Adam çok güçlendi. Buna basmasaydım eğer ölürdüm. Ulan bu ne gazla beyin atıyor.
Hey, I'm just a kid.
Adam gazla çok iyi oynuyor, ben otomatiğe basıyorum. Mal mıyım?
My balloon.
Tamam adam burada doğacak da orada zaten birisi var. Ona bir Allah belanı ver.
Am I a ghost? This could get dangerous.
Kız dedi şaka bana kay kay. Lan yeter lan yeter. Amına koydum çocuğum. Bir doğru düzgün durmuyorsun. Dalga mı geçiyorsun kız sen yeter. Kız dedi şaka bana kay kay.
Why me?
Tam basıyordum. Öldürdüm.
Time to take Spooky for a walk.
Evet arkadaşlar. Aga tebrik ederim, başka yok mu ya?
Uh, this place is scary.
Senin oynayışını. Oğlum tebrik mi? Et, etmiyorum lan tebrik mi? Amına. Sevdiğin karakteri alıyorsun ya. Bakın. Gazı kaç kupaymış? Oğlum yetmiş kupaymış lan. Bunun sevdiği karakteri alıyor değil mi ya?
You got hammered!
Bakın gazı kaç kupa? Oha. Hayvan zaten orospu kadar o. Kim? Bibi. Bibi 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 benim bibim var zaten.
Yeah!
İnşallah aynı olur da. Zaten bunu seçmeyen de ne bileyim. Aa dur aksesuar. Kanka bir saniye. Aksesuar. Şunu seçeyim. Başladım tamam. Aynı değilse var ya. Ab Aa, oğlum biz niye bunlar hep aynı oluyor? Daha demin de öyle.
Batter up. B B, you made a big mistake.
Oğlum sen ağlama be ama. Ya bırak. Yapma bak. Şöyle biraz heal kanka.
B B, bye bye.
Ay senin Bibi bay bananın. O.
Batter up.
Evet. Ölmüyor. Ya o pro bayağı uzak.
Home run!
Çok iyi. Aha yine geldi bizimki. Ya bir git kanka, sen başına taktın beni ha.
You made a big mistake.
Arkadaşlar bunlar neden aynı o kadar oynuyorlar?
You made a big mistake.
Ya ben ne yapayım? Sen doğru düzgün oynasaydın kazandık. Ya ben neden ulti açmadım? Ölmüyor ki çocuk. E kankam vursun sonunda. Hadi öndeyiz bak zaten. Evet öndeyiz. Onlar beş, biz sekiz.
Home run!
Hadi çok iyi oynadığımız kadar oynayalım. Bak hadi gel. Kız dediği çok kadar hasar etme. Tamam öldürdüm. Aa çok hasar veriyor. Çok hasar, çok hasar, çok hasar. Oradan öndeler. Wow, biz eşit, eşit olduk sonrasında. Hadi gel.
B B, bye bye.
Ya Davut yine başladın. Senin şovuna tüküreyim. Oğlum bu, bu var ya birbiriyle trollmüş. Ne alaka? Kaybetmedik. Bir, bir ulti atmak. Allah'ım. Kaybettik arkadaşlar.
Somebody order a knuckle sandwich? You made a big mistake.
Bu turu artık ne kadar iyi oynadıysam oynayacağım. Anasını satayım. Kanka yardım et. Kanka öldük. Yes, kazandık. Kazandık. Sonunda. Sonunda be. Bir saniye arkadaşlar. Şunu yazalım. Sonunda be. Bir de pocu pocu alacağız bir de. Evet hadi. Ben direkt hazırım. E. Lili. Karakter Lili. Ya bir günde unutsanız karakterini değiştirmesin. Ben Lili ile kötü değilim. Ben Türk milletiyim. Bro Bibi seçsene. Aa yemek yiyecekmiş. Tamam.
Atamıyorum. Sen at kanka. Aha. Bir oyuncu bulalım bak. O gün poşeti. <laughs> Tövbe tövbe. Bula bula bir ismini mi buldun? Mal mısın oğlum sen? Yün poşeti. Kimsesi. Hepsi gitti. Kanka sen de gidersen bu mod bana kalacak ve afiyet olsun, afiyet olsun. Ben de gideyim bari. Ben artık kupa kasacağım. Arkadaşlar kupa kasma videosunu sizlerle yapamayacağım. Dakika doldu. Ama yapacağım birazdan. Bay bay.